Merhaba sayın basın mensupları. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün yedi Nisan Dünya Sağlık Günü münasebetiyle e, basın toplantısı düzenlemiş bulunuyorum. E, yedi Nisan Dünya Sağlık Örgütü'nün kuruluşu ve anayasasının kabulüyle yürürlüğe girişiyle e, ilişkili bir tarihtir. O tarihten itibaren yedi Nisan hem Dünya Sağlık Günü hem de yedi Nisan'la başlayan hafta Sağlık Haftası olarak değerlendirilmektedir her yıl olduğu gibi. Tabii Dünya Sağlık Örgütü en çok üyesi olan uluslararası kuruluştur. Buna birçok ülke, hemen hemen bütün ülkeler katılmış durumda ve yedi Nisan'da Dünya Sağlık Örgütü Anayasası kabul edilerek yürürlüğe girmiştir. Anayasasına göre, Dünya Sağlık Örgütü Anayasasına göre der ki, sağlıkla ilgili temel hakları tanımlar ve orada der ki sağlık doğuştan kazanılmış temel haktır. Bu çok önemli bir kavram. Yani sağlık açısından dünyanın her yerindeki her insan için sağlığı doğuştan kazanılmış temel bir hak olarak görür. İnsan hakkıdır. Doğuştan kazanılmış temel bir haktır. Bu hüküm bizim anayasamızda da benzer bir hüküm vardır. Anayasamızın elli altıncı maddesinde der ki, her insan, herkes sağlıklı bir çevrede yaşama hakkına sahiptir der. Yani benzer bir ifadeyle sağlık hakkının evrensel bir hak olduğunu ve her insana doğuştan verilen, kazanılmış bir hak olduğunu söyler. Tabii Dünya Sağlık Örgütü bildirgesinde sağlık şu şekilde tanımlanır. Sağlık, hastalık halinin olmayışı değil, bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam iyilik halidir. Burada özellikle üzerine vurgulanan kavram bedenen, ruhen ve sosyal yönden. Yani her yönüyle, sadece fiziksel sağlığı değil, ruhsal sağlığı ve sosyal sağlığı da atıf vardır ve orada ifade tam iyilik halidir. Tam iyilik sonsuz bir kavramdır. Bugün iyisiniz, bugünkü iyi halinizden daha iyi olabilirsiniz anlamına gelir. Onun için sağlık kavramı sonsuz bir kavramdır ve bu tanım çok önemlidir. O zaman hedef kitle ne oluyor? Hedef kitle sadece hastalar değil, hedef kitle tüm insanlar. Sağlık hizmetleri tüm insanları hedef alması lazım. Tüm insanların sağlığını daha da iyileştirmeyi hedef alması gerekir. Ve öyle olması düşünülmüştür. Öyle yapılanması da beklenir. Böylece sağlık için esas şeyin insanların sağlığı geliştirmesi, insanların sağlığını geliştirmek olduğu ortaya çıkıyor ve geliştirebildiği kadar geliştirmenin de ucu açıktır. O zaman önce sağlığı korumak, üstüne de sağlığı daha çok geliştirmeyi hedefleyen bir organizasyon olması lazım. Her insana kapsayan, her insana ulaşmaya çalışan bir sağlık hizmeti anlayışıyla sağlık hizmetlerini yapılandırmak ve herkese sağlık hizmetlerini götürmek gerekir. Ve asıl olan da korumak olması gerekir ve bunun üzerine de sağlığı geliştirmek amaçlayarak sağlık hizmetlerini yapılandırmak gerekir. Yani sadece hastaneler kurmak yetmiyor. Toplumun içerisinde sağlığı korumaya yönelik öncelikler olması lazım. Bir de tüm insanların daha da sağlığını geliştirmeye yönelik aktiviteler, programlar yapmamız lazım. Ve böylece hem yaşam süresini hem de yaşam kalitesini artırarak sağlıklı toplum hedefine ulaşmak mümkün olacaktır. Sağlık hizmetlerinin de amacı budur. Sağlık hizmetlerinin varlığı da evrensel varlığı da budur. Ve bu her ülke bunu yaptığı zaman zaten evrensel olarak da tüm dünyada da sağlık hizmetine ulaşılmış olacaktır. Bugünkü e, bu seneki kavramda evrensel sağlık olarak belirlenmiştir. Yani genel anlamda bir sağlık kavramından söz edilmekte. Çünkü hele bugünlerde bildiğiniz gibi yaşadığımız salgın da gösteriyor ki dünyanın herhangi bir yerindeki sağlık sorunu sadece o bölgede kalmıyor, tüm dünyayı etkiliyor. İşte Covid on dokuz salgınında görüldüğü gibi Çin'de çıktı ama tüm dünyayı da etkiledi ve tüm dünyanın da sorunu oldu. Yani başka bir yerde ya da işte Çin'de veya Güney Afrika'da olan bir sorun beni ilgilendirmez diyemezsiniz. Çok kısa zamanda tüm dünyayı etkileyen bir sağlık sorunudur ve tüm sağlık sorunlarına topyekün evrensel olarak da mücadele etmek lazım. Önce bireysel anlamda, sonra toplumsal anlamda, sonra da evrensel anlamda sağlıkla ilgili mücadele etmek ve genel anlamda sağlığı iyileştirmek gerekiyor. Sağlık hizmetlerinin de özellikle buna göre yapılanması gerekiyor. Sağlığı korumakla ilgili hizmetler ayrı önemi var. Burada çevreye yönelik, topluma yönelik koruyucu sağlık hizmetlerini geliştirmemiz lazım. Onun dışında da tabii ki hasta olan kişileri tedavi edeceğiz. Fakat tedavinin ve rehabilitasyonun ötesinde de herkesin sağlığını daha da yüceltmemiz lazım. Burada da özellikle beslenme, egzersiz, sağlıklı yaşama uygun çevre ortamı gibi konular, çevre sağlığı ile ilgili konular önde, gündeme gelmektedir. Buradan şuna geçmek istiyorum. Aynı zamanda bir yedi Nisan Dünya Kanserle Mücadele Haftası'dır. Kanser Haftası'dır. Birkaç kelime de onunla söylemek istiyorum. Kanser Vücutta anormal hücrelerin, yani normal dokuda olmayan hücrelerin hızla çoğalması olayıdır. Bu kendini tümör olarak gösteriyor. Önce o bölgede e, anormal bir yapı, şişlik olarak gözüküyor. Eğer bu hücre çok daha yayılıcı ve ilerleyici bir safhadaysa da genellikle buna da kanser diyoruz. Bu tür hücreler vücudu istila etmektedir, yayılmakta ve normal dokuyu öldürerek e, işlevsiz hale getirmekte ve bütün vücuda yayılabildikleri için de bütün vücuttaki bütün dokuları etkileyebilme özelliğine sahiptir. Maalesef kanserler artıyor. Şu an dünyada ve ülkemizde en çok ölüme sebep olan hastalıklar sırasına baktığınızda ikinci sırayı kanserler oluşturuyor. Tüm dünyada ve ülkemizde kanserler en çok öldüren ikinci hastalık grubudur. Ee, tabii öldürücü bir e, durumdur tedavi edilmediği zaman. Tedavide bugün çok ilerlemeler olmuştur. Hem cerrahi tedavilerde hem de ilaç tedavisinde çok ilerleme var. Ama ona rağmen de e, özellikle geç kalındığında kanserler öldürüyor. Her yaşta kanser görülüyor. Hem kadında hem erkekte kanserler görülüyor. Ülkemizde en çok akciğer kanseri, onun dışında kadınlarda özellikle meme kanseri ve rahim kanserleri çok gözüküyor. Kolon kanseri her iki cinste hem kadında hem erkekte gözüküyor. Erkekte özellikle akciğer kanseri ve prostat kanserleri daha sık görülüyor. Bu kanserler hepsi de tabii ki tedavi edilmediği zaman ölüme sebep oluyor. Özellikle akciğer kanserinin ölümcüllüğü daha yüksek, daha fetal seyredebiliyor, daha öldürücü seyredebiliyor tabii ki kanserler. Ee, ne yapmak lazım? Tabii kanserde de ve bütün hastalıklarda da olduğu gibi öncelik tedavi değildir. Öncelik korumadır. Öncelik hastalığı önlemek olması lazım. Bütün yükümüzü, önceliğimizi, ağırlığımızı kanserin oluşmasını önlemek için çaba göstermek lazım. Tüm kanserlerin yüzde doksanı çevresel faktörlerden, yüzde onu da genetik faktörlerden kaynaklanıyor. Yani çevre burada çok çok önemli. Radyasyon, kimyasallar, bu e, tarım ilaçları, kullanılan e, özellikle ensektisitler, e, benzen gibi kimyasal maddeler, e, radyasyon gibi faktörler aslında kanserin önemli sebepleri. Tabii bunların hepsinden uzak durmak çok gerekli, çok doğru ama çok da pratik olmuyor. Onun için de tamamen böyle kanser olmayan bir çevre oluşturma idealinden de gittikçe uzaklaşıyoruz. Hava kirliliği beraberinde tabii ki onun oluşturduğu e, Küresel ısınma da başlı başına önemli bir sorun. Bir de kişilerin alışkanlıkları, özellikle sigara, alkol alışkanlıkları gibi alışkanlıklar, beslenme alışkanlıkları, yeme özelliklerimiz de kanserlerin oluşumunda faktör. Bir de tabii ki genetik faktörler var. Onlara da tabii çok yapabileceğimiz bir şey yok. Nedenini ve niçini bilmiyoruz. O yüzden kanseri önlemede çok başarılı olamıyoruz. Burada kanserlerde ikinci koruma dediğimiz erken tanı çok önemli. Ne kadar erken tanı konursa o kadar iyi tedavi edilmesi mümkün ya da ön, e, geciktirebiliyoruz. Seyrini geciktirebiliyoruz, ölümü geciktirebiliyoruz. Onun için özellikle vermek istediğim mesaj da bu. Mutlaka ve mutlaka özellikle kırk yaşın üstünde e, kansere yönelik taramaları mutlaka katılmamız lazım. Her yıl mutlaka e, bir periyodik muayeneyi olmamız lazım. Periyodik muayeneler çok çok önemli. Yaşa göre ve cinsiyete göre tanımlanmış riskler vardır. Mesela kadınlar için özellikle meme kanseri için meme muayenesi, periyodik meme muayenesi, her ay meme muayenesi yapmak veya rahim kanserleri için simir denilen testleri yapmak, kolon kanseri için gaytada gizli kan tahlillerini yapmak ve akciğer kanseri için de akciğer filmi çektirmek erken tanı açısından çok önemli hususlardır. Bunların bazıları e, Sağlık Bakanlığı tarafından ücretsiz olarak yapılmaktadır. Onun için tüm vatandaşları, özellikle kırk yaşın, kırk beş yaşın üstündeki tüm kadın ve erkekleri kanserlere göre, kanserlere karşı periyodik taramaya davet ediyorum. Maalesef bu hizmetler ücretsiz olarak verilmesine rağmen katılım çok düşük. Kanser taramalarına katılma yüzde beş civarında kalıyor. Yani ücretsiz takip var, ücretsiz tetkik var ama e, risk grubu dediğimiz kişiler, yani işte kırk kırk beş yaşın üzerindeki kişilerin bu takiplere, bu taramalara katılma oranı çok düşük. Bunun için herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Mutlaka ve mutlaka e, kanser tarama testlerini yaptıralım, kanser taramalarına katılalım. Onun dışında da her yıl, yılda bir kez bile olsa bir genel bir muayene olmakta da çok fayda vardır. Bunları yaptığımız zaman inşallah kanserleri daha erken safhalarda yakalayabilir ve tedavi edebiliriz ve kansere bağlı ölümleri de o oranda azaltabiliriz diyorum. Bu vesileyle tüm Türk milletine sağlıklı hayat diliyorum. Teşekkür ederim.